Sensiz bir hayatın tümceleri nereden toplanır? Nasıl döşenir yan yana acısı sensizliğin? Bilmiyorum baba. Sesimi kırdılar. Yıkımlar üst üste geldi. Sırasını bekleseydi fark eder miydi? Vicdanım kolayca ahkam kesiyor. Kıymetini bilmediğim her gün hesap soruyor. Yarınlar birbirine dolanıyor. Geç kaldığımız her günün peşinden nefes nefese koşarsam tutabilir miyim koptuğumuz yerden baba? Şimdi avuçlarıma sensizliğin hüznünü biriktirdim. Kemiklerime toprak değmeden yitip gittim. Sabahlarım artık darmadağınık baba. Savrukluğumu kollarından tutup dışarı atasım var. Uzağına düşmenin korkusu şimdiden sardı bedenimi. Bu Ekim ayında sesin çoğalıyor. Tel tel döke saça sağanak sağanak yağıyor. Düşen yapraklar ayaklarıma dolanıyor. İstemeyi bilmeyen mahzun yanım, içimdeki kalabalığı susturamıyor baba. Çocukluğum saçaklardan sarkan buz parçalarına zor tutunuyor. Sensiz bir güne uyanacaksam, söyle, güneş bir daha doğmasın baba. Bilirim düş ile gerçek arasında gidip gelmelerimi. Bilirim aynı tende buluşmaz çocuksu hayallerim. Kuytu köşelere sürüklenir. Hep uzağa atar beni gözlerin. Siyah beyaz bir anı olarak kalacak. Pencere kenarındaki yerine sessizce oturuşun. Uzaklara dalıp dalıp gidişin. En iyi sen bilirsin ölümün burukluğunu. Gökyüzünden öksüzlüğüne yağan kar tanelerini. En iyi, en iyi sen bilirsin baba.
Anlat Ekim, anlat içime düşürdüğün ateşi. Ben dokuz canlı değilim. Ben de korkularımla ölüp ölüp dirildim. Ünlem yüklü sayfalar biriktirdim. Birkaç günde nasıl eksildim, sen şahitsin. Ölümden çaldıklarım ile boş duvarlara sabırdan bir çivi daha çaktım. Bölüne bölüne yalın ayak kaldı yaşama sevincim. Tuttuğum şu kalem kuru bir dal parçasından başka ne? Uzağındayım şimdi söylemek istediklerimin. Kanatlarına dokunamıyorum baba. Harfler anlamını yitirdi. Noktalar boşlukta kaldı. Bundan sonra kuş tüyü yastıklara değil başımı koymak, derin uykular haram oldu. Yokluğun koca bir ateş gibi oturdu yüreğime. Gitgide sana mı benziyorum ben ne? Şimdi gözlerim yalnız gezen bir yıldızı arıyor. Bugünlerde hüzünden başka kimse elimi tutmuyor baba. Kalemimin ucunda ölümün kokusu. Kabustan gerçeğe bilmediğim bir yol varmış baba. Düşüncelerim donuyor. Kanatlarına dokunamıyorum baba. Dokunamıyorum. Dokunamıyorum.